Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkamda durduğu gibi Barbie Rüya Evi'ni hem size tanıtacağım hem de birlikte oyun oynayacağız arkadaşlar. Barbie'lerinizi hazırlamayı unutmayın sakın. Tamam mı? Duyamadım. Duydum şimdi arkadaşlar. Haydi başlayalım. Şimdi mutfağımızda 4 tane iki renkli sandalye var. Normal mutfak arkadaşlar. Ben yine de bir özet geçeyim arkadaşlar. İşte fırın var, ocak var, lavabo var ve buzdolabı var. Bundan iki tane olduğu için bunun bir tanesini mutfağa koyduk. Öbürü de yatak odasında arkadaşlar. Onu da göstereceğiz. Ve burada bir kızımız oturuyor. Bir Barbie'miz bu yatağın üzerinde oturuyor. Şimdi ikinci kata geçelim. Böyle bir lambası var. Barbie televizyonu var. Burada bir Barbie'miz koltuğun üzerinde oturuyor arkadaşlar. Bu da mor koltuk. Çok tatlı. Bir de bu ranza olabiliyor arkadaşlar. Onu diğer oyunlarımızı gösterebilirim arkadaşlar. Burada küçük bir köpekçik var. Onu kaldıralım. Bunu şimdi bir koltuğa çevireceğim arkadaşlar. Hokus pokus abrakadabra oldu arkadaşlar. Hokus pokus abrakadabra. Ve bir yatak oldu arkadaşlar. O kadar güzel. En çok ben bu oyuncağı sevdim arkadaşlar. Şuradan koyalım. Burada da küçük kedicik var. Kediciğin yatağı var. Kediciğin maması var. Şimdi de banyoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tuvalete geçtik. Buradaki Barbie'mizi böyle alalım, böyle oturtalım buraya. İlk size klozetini anlatmak istiyorum. Böyle klozeti var. Kapağı çok pembiş. Ve şeyi de var. Sifonu bile var arkadaşlar. Sifonu bastığında buradan sesler çıkıyor. Sifon sesi çıkıyor arkadaşlar. Çok beğendim ben bunu. Fırından da aynen öyle böyle dandin dandin sesi de çıkıyordu fırından. Onun da pili bitti arkadaşlar. Burada da işte lavabo var. Ellerimizi falan yıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi havuz zaten görünüyor arkadaşlar. Havuzda böyle Barbie yazıyor burada büyük bir şekilde. Sonra ikili böyle bazen ayaklarını koyup bir tek ayaklarını yüzmek isteyen var. Ya da burada mola verebiliyorlar. Burada da merdiven var. Kısa yoldan inebiliyoruz arkadaşlar.
Burada güzeller güzeli kaydırağımız var arkadaşlar. Şimdi yukarı çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü katımıza geçtik. Gördüğünüz gibi bir Barbie'miz şöyle sandalyesinde oturuyor. Bunu kenara çekiyoruz arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum. Bir Barbie'miz sandalyesinde oturuyor. Çünkü burada özel bir şey var. Onu ben size göstermek istiyorum. Burada bir çiçeğimiz var arkadaşlar. Pembiş. Burada da lambamız var. Bunları alalım arkadaşlar. Bu şömine çıkabilen bir şömine. Ve arkasında yazıcı mazıcı var. İşte ders çalışma şeyleri var. Kitaplar, kalemler falan var arkadaşlar. Bunu şimdi böyle şimdilik koyalım. Ve eşyalarını da yerleştirelim arkadaşlar. Şimdi Barbie'mizi yine öne çekelim. Şimdi arkadaşlar burada saatimiz var ve lambamız var. Burada bir Barbie oturuyor arkadaşlar. Bu da Barbie'nin yatağı arkadaşlar. Şimdi dolabına geçtik. Dolabında işte pijamalar, terlikler ve giysiler var arkadaşlar. Ve burası da asansör burası arkadaşlar. Bakın hareket edebilen asansör arkadaşlar. Onu en yukarıya bıraktık. Çünkü oralar büyüyordu. Burası biraz küçük alan olduğu için biz de o yüzden buraya yaptık arkadaşlar. Şimdilik tanıtımım bitti. Oyun da oynayacağız arkadaşlar. Ve birazdan görüşmek üzere. Hemen geliyorum arkadaşlar ve oyun oynayacağız. Barbie'lerinizi alın. Oyuna başlayalım arkadaşlar. Hadi gelin ya arkadaşlar. Yemek soğuyacak. Tamam tamam geliyoruz. Uy, kalkayım ben. Zaten hamak da boştu. Kayayım ben hemen. Kay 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 kay. Çok kurt gibi acıktım. Şöyle geçeyim ben. Evet, ben şöyle geçeyim. Oo, yerler kapıldı bile. Sadece İrem gelmedi. İrem, İrem. Tamam tamam ben de geliyorum. Ben de buradan atlayayım.
Yine asansörü de hiç kullanmadım ha. Bana yer kalmamış. Ya evet, sana yer kalmadı. Sen de o zaman yere oturuyorsun. Tamam, ben de o zaman şu tarafa oturayım. Oh, oh, çok da acıkmışım. Ben de çok acıktım valla. Hadi yiyelim. Ha, yumurtamız bitti. Boşalmış. Hı. Çayı da bitirmişiz. Hiç kalmadı ya. Çok da acıkmışız ya gerçekten. Bu ne? Bitti yemek ya. Ben daha çok açım ama. Yuhken bir tabağı zaten sen yedin. Biz bir tane bile yiyemedik ya. Sen nasıl aç olabilirsin? Ya neyse ya. Kahvaltımız bittiğinde bir şarkı açalım. Sonra havuza girip eğlenelim. Olur mu? Tamam olur, bana uyar. Tamam evet olur. Evet tabii ki de olur. O zaman Azra ile Arya şarkısını açalım. Yasemin'e söyleyelim, o açsın. Yasemin, Yasemin. Efendim. Bize Azra ile Arya şarkısını açar mısın? Tamam tabii ki de olur, açıyorum hemen.
Azra ve Arya kardeşlerle haydi hep beraber eğlenmeye, doyamazsın bizi izlemeye, dünyamıza katıl hadi gel sen de. Azra ve Arya. Slime ve kışkırtma burada, Barbie, Lego ve araba, en güzel videolar burada.
Ben de çıkayım. Oturayım ben. Ben de oturayım. Sıra sıra koyalım, olur mu? Olur. Zaten sıra sıra kayacağız. Ben de geleyim şöyle. Son kişi de gelsin. Aylin gel bakalım. Tamam. Evet, ben şimdi kayayım. Oley! Yaşasın. Ben buraya oturayım. Şimdi sıra bende.
Şimdi ben koyayım. Ay bak o kadar hızlı kaydın ki beni bile düşürdün. Uy. Uy. Çok su yuttum galiba. Uy. Evet, sıra bende. Ben de kayayım. Oo, yaşasın. Sıra bende. Kesin bunlar yer kaplamıştır. Oley. Yaşasın. Evet arkadaşlar, bugünkü oyunum bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Abone olmadıysanız kesinlikle abone olun arkadaşlar. Ve yorumlara yazın ne videosu çekeyim, neler yapayım, hangi videolar çekeyim. Onları yorumlara yazın. Benim isteklerim bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.